FaceTime ile yaptığımız o çağrı milletimizin tekbirlerle olumlu cevabı verdiği anda iş bitmişti. Minarelerden selalar okunmaya başladığı anda iş bitmişti. Darbecilerin ilerleyen saatlerde döktükleri kanlar sadece kendi vahşetlerinin, kendi alçaklıklarının, kendi ihanetlerinin eseridir. Gölbaşı'ndaki polis özel harekat merkezini 56 aslan gibi oradaki polisimiz şehit oldu. Eyvallah. Eyvallah. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler. Ama siz bilemezsiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne saldırdılar. Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne saldırdılar. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin etrafını bombaladılar. 29 şehit var orada. Bunların hiçbir izahı yok. Aynı şekilde.